Ben onu Allah'a havale ediyorum. Bakın, Müslümanların çok kullandığı bir söz bu. Birisi canınızı yaktığı zaman veya size zarar verdiği zaman hemen onu Allah'a havale ediyorum deriz, değil mi? Bana öyle şeyler yaptı ki onu Allah'a havale ediyorum. Bakın dostlarım, bu söz şeytanın Müslümanları Allah'la kandırmasıdır. Hani bir ayet var ya, şeytan sakın sizi Allah'la kandırmasın diyor. Ben onu Allah'a havale ettim sözünün altında kin ve intikam vardır aslında. Güya Allah'a havale ediyor ama aslında Allah belasını versin demek istiyor. İmanından dolayı bunu diyemiyor. İşi Allah'a bıraktığını söylüyor. Allah'a havale ettim diyerek. Aslında Allah'a iftira ediyor. Siz birilerini Allah'a havale ederseniz aslında bu sizin içinizde kin ve nefret dolu olduğunuzu gösterir. Allah'a havale etmek lanet okumanın kılıf geçirilmiş halidir. Ama bunu söyleyene dediğin zaman, sen Allah'a havale etme dediğin zaman yo der, ben lanet etmedim der. Allah'a havale ettim der. Allah'ı kandıramazsın. Yüzündeki öfkeye ve hırçınlığa baksan Allah'a havale ediyorum derken aslında lanet ettiğini anlarsın. Ben kimseyi Allah'a havale etmiyorum. Hoş görelim. Hoşgörü olursa huzur gelir. Allah'ın kullarına sert, katı, acımasız olmayalım. Unutmayalım, hepimiz aynı Allah'ın kullarıyız. Küfredeni de, söveni de, seveni de hepsini hoş görelim. Ne insanların sözleriyle çökelim ne de onların e, övgüleriyle uçalım. İkisi de yanlış. Çünkü Allah gerekli görmüş ki o özellikte bir varlık yaratmış. Allah'ın bir değer verip değer olarak yarattığı bir şeye ben kızıp dışlayıp öfkelenemem. Onun da Rabbi Allah çünkü. Onda da tecelli eden Allah'ın esmaları. Ama onu hoş görürken onunla arama da mesafe koyarım tabii ki. Yoksa ateşi bana da sıçrayacak. Allah dikeni yarattı. Eyvallah. Bunu hoş görürüm. Diken olmazsa gül de olmaz. Bunu bilirim. Ama göz göre göre dikene elimi sürmem. Çünkü batar kanatır. Bazı insanlar da diken gibidir. Yaklaşırsan batarlar, zarar verirler. O yüzden sen bilirsin de, haklısın deyip geç. İddialaşmayalım, Allah'a havale etmeyelim. Gerilime hiç gerek yok. İnsanlar canını çok yaktığı zamanlarda bile sen lanet ve beddua etmiyorsan iman adına da kulluk adına da iyi bir yerdesin demektir. Olgunlaşmışsın demektir. Allah'a havale etmek beddua ve lanet okumaktır. Bu da senin olgunlaşmamış ham olduğunu gösterir. Hele hele incir çekirdeğini doldurmayacak meselelerden birbirimizi kırıp kırıp döküp incitmek insanlık şerefine yakışmaz. Sabah kahvaltı yapıyordum. Kedinin biri başıma geldi, sucuk verdim. Bir anda diğer kediler de başına üşüştü kedinin ve birbirine girip kavga ettiler. Sucuk verdiğim kedi diğerlerine vermedi. Hızlıca kendisi yedi. İnsan da böyle olmamalı. Hayvandan bir farkın var. Bunlar hayvana ait özellikler. Biz hep bana hep bana demeyelim, açgözlü olmayalım. Hayvanlar gibi benimize dönük olarak yaşamayalım. Allah hepimize insaf, hoşgörü ve vicdan nasip etsin. Hepiniz Allah'a emanet olun, hoşça kalın.